Yapayım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Demir ısıt.
Bugün ödül avının rövanşının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar en son demir alıyorduk.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Yusuf'la Çınar var ve ödül avı 2 çekiyoruz. Ne haber? Nasılsınız beyler?
Arkadaşlar demir buldum.
Hazır mısınız? Keyifli misiniz? Heyecanlı mısınız?
Evet. Hazırız kaptan.
Hazırız kaptan.
Dur. Isıtıyorum hemen.
Arkadaşlar bu arada ben bunu bayağı bir kastım. Altılıymış arkadaşlar bu elmas. 4, 5, 6, evet arkadaşlar tam altılı. Bunları kırma, gerek yok, gerek yok.
Dur.
Bunları aydınlatma oğlum, aydınlatma. Aa!
Dur dur dur. Bir tane kömür.
Lan!
Onu nasıl becerdiniz? Dur dur. Hemen ısın, ısıt, çabuk ısın. Bir demir ısın. Bu arada
Ben fırın yapmıştım oğlum, gelseydi buraya ısıtırdık. Yusuf orada demir kazma bende olabilir mi?
boş ver ben.
Hani ben madenciyim ya.
Yaptım demir kazma yaptım. Biri gelsin alsın şuradan elimden.
Çınar git sonra bana getir Çınar. Dur ben ışınlayayım seni.
Al, atıyorum. Attım. Hadi git şimdi.
Tamam yapma demir kazmayı. At hemen. Tamam. Evet 6 tane elmasımız var. Bunlardan birini sandığa koyacağız.
Evet. Aa doğru, elmas görevi vardı ya.
Evet. Oh, bir saniye 7'liymiş. Çınar çık oğlum, çıkın çıkın.
Pardon pardon.
7'liymiş oğlum, çok iyi bura. Kazın buraları daha. Çıkar belki daha fazla.
Aga bari eks. Dur.
Yalnız bende şu anda 6 tane var. 7. kime gitti?
Bende yok.
Tamam tamam. Tamam.
Tamam ben götürüyorum.
Yusuf onu sandığa koyup gelir misin?
Tamam.
Öldüreyim seni bir.
Olur.
Ne alaka lan?
Aa creeper patlamış. Oğlum creeper.
Tamam kanka yatakları o zaman geri koy.
Tamam koydum. Tamam benim yatak kırılsaymış
Tamam sen tıkla, sen ölürsen biz sana ışınlanırız. Biz ölürsek sana ışınlanırız abi.
Yok yok. Tamam. Ali Çınar bana ışınlan sen. Işınlan sen.
Oğlum ışınla yatağa tıklayacağım.
Yusuf artık neden mi gitsek?
Lav şeyi o kadar büyük değilmiş. Tıkla yatağa tıkla.
Ve Yusuf bu arada köyün orada mısın şu an?
He?
Köyün orada mısın şu an?
Yo, ben karşındayım.
Ha. Oğlum birisi köyde olsaydı şey, bu elmastan elmas kazmayı bulup obsidyenleri alıp Nether'a giderdik. Çünkü orada bir ondan fazla obsidyen var. Ha, belki de tam 10. Gidip alayım mı onları? Ha, tamam şuna.
Dur.
Ben de yatağa tıklayayım.
Dur. Bana bari ışınlı elmas, ay demir kazmayı atsaydın da ben de burada elmas arardım.
Tamamdır, tamamdır bir ışınlanayım ben sana.
Vallahi at. Atsan ben seni direkt öldüreceğim.
Tamam. Dur lan bir dur bir dur. Tamam dur lan. Al öldür beni.
Ha tamam.
Dur beni köye götürsene.
Oh! Maden varmış altımızda direkt.
Tamam sen kaz orada. Oğlum bir tane odun eksik ya. Bir tane odun lazım. Dur crafting yapsana ya crafting.
Bende vardı bir tane crafting de. Kazayım belki.
Adamsın.
Belki biraz daha elmas buluruz onunla da hızlıca Nether'da.
Tamam bir tane elmas kazma yaptım. Ben bununla şimdi Nether portalına gideceğiz.
Arkadaşlar eskisi gibi beleşçi olamadık. Olamayız da.
Beleşçi.
Hani eskiden beleşçiydik yani eşyalardan buluyorduk. Şimdi artık madene indik ilk defa.
Evet.
O da çöl olmamasından kaynaklı arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü çölde çok güzel tapınağın yanında spawn olmuştuk. Gerçi tapınak da patladı da. Arkadaşlar ama orada çok keyifliydi ya. Biz de çok keyif aldık.
Evet biz de ikincisini çektik. Çekiyoruz.
Aa, arkadaşlar benim cebimden gidecek, Çınar'ın cebinden gidecek o.
Arkadaşlar Yusuf Xtra'ya da abone olun.
Kanalın adını belki yorumlara bırakırım bu arada.
Ne?
Güzel bırakayım mı kanalınızın adını yorumlara? Eskiden vardı ama ya şu anda yok.
Kaç abone?
Az kalsın lava düşüyordum.
Kaç abone? Oğlum sen köyden mi kazdın bu arada?
Köyün yakınlarından evet, ne oldu ki?
Yok direkt üstümde gösteriyorsunuz da o yüzden dedim.
Sandıkta çakmak yok muydu ya? O kötü oldu.
Ne?
Sandıkta çakmak yok muydu oğlum, onu sordum.
Sandıkta çakmak yok ama benim bende var çakmak.
Tamam olsun.
Yapayım mı?
Sonunda yaparsın da oğlum, burada daha kaç tane obsidiyen var? Bir tanesini kırdım sadece, altında tam 3 tane daha varmış.
Şans denilen bir şey var ya.
Evet. Aa oğlum ya, şunlardan nefret ediyorum.
Aa, redstone. Kazayım, belki işe yarar.
Aydınlatma için kullanırsın oğlum.
Zaten öyle onun için kullanıyorum.
Hani üstüne gelince aydınlatıyor ya.
Ama yanımdaydı, ben de kırdım, ne yapayım.
Olsun.
Arkadaşlar şöyle ileriye doğru kıracağım.
Ha!
Aa, demir buldum. Belki demir kılıç yaparız önemli anlar için.
Evet evet. Bir tane elması da hemen gider sandığa bırakırım. Bu arada 7 tane obsidiyenim var şu an.
Ben bıraktım ya sandığa.
Sen sandığa bıraktın mı? Ha tamam.
Evet. Bu arada onun içinden
Beyler evet, Nether'a gideceğiz. Tam 10 tane çıkacak bak.
kaç?
Tam burada 10 tane var.
Aga 9 tane olsa da yeter. Burada bir lav şeyi vardı, yeri vardı.
Olsun oğlum, burada tam 10 tane varmış. Ya sorun yok. Hemen alayım bitsin.
Aga direkt lavların üstünü suyla çevrelesek de bulurmuşuz ki o 10 taneyi.
Uğraşmayın. Ya evet oğlum işte bak, böyle daha hızlı olmadı mı?
Evet. Bir elmas be kardeş.
Tamam şu altın bloklarını da alayım. Piglinlerle ticarette kullanırız.
Kaç tane elmasın var bu arada?
Kanka piglinlere elmas ya, piglinlere altın blok atarsam alırlar mı?
Yok. Altına çevir.
He. 18 altınımız var beyler.
Oğlum işte bedava, onlar akılsız ya, hani altın blokta biz daha çok masraf ederiz. Ama hani altında ay daha az, ama altında daha biz daha karlı çıkarız.
Ben biraz daha keşif yapayım mı?
Olur, belki köy bulursun yeni.
Ya da dur bir saniye bir öleyim de spawn'a gideyim. Çınar beni bir öldürsene ya. Yusuf beni öldürsene. Öldü. Vur bir kez daha, tamam. Spawn'dayım tamam.
Ben bir tahta kılıç yap.
Eşyayı koymuştuk zaten. Ben zaten spawn'ın da portalını yapıyorum.
Spana mı yapacaksın? Ha.
Hı hı.
Tamam gelelim, bekle, bende çakmak var zaten.
Gelin.
Artık o kadar zenginiz.
Kanka bir tane Creeper obsidian'i kıramaz değil mi?
Yok yok.
3 tane Creeper.
Hiç kıramaz. 1 milyon tane anca.
Oha lan bak.
Dur. Hayır. Dur, öyle değil.
Ne?
Öyle değil.
Tamam dur dur. Ben sana atayım, sen yap ya. Sen daha bilgilisin ya. Al dur dur bak şu 6 tanesini de atayım, al.
Tamam o
Senindir.
kazmaya da at.
Ha kazmayı da al. Tamam şu anda ilk şeyi bulduk tamam. Çok zor şeyler bu arada arkadaşlar. Oğlum ametisti çıkarsak mı lan? Ametist çok zor çünkü.
Aga yok oğlum, amatist zor değil. Birimiz zaten şeyde çıkıyor ki Nether'da. Sandıklarda.
Bilmem.
Artık kömür blok koydum bu arada yanları. Nasıl oldu?
Tamam. Ya Çınar gel gel. Neden gidiyoruz gel. Ben kazmamı yere at diyecektim de.
Ya yine mi aynı yer?
Gerek yok. Kötü mü oğlum bura?
Yo iyi.
Yusuf benim kazmamı geri atar mısın ya? Şu kuvarsları almaya gidiyorum. Bende blok çok da.
Tamam, bende zaten demir kazma.
Yakında kuvars var mı? Bir bakalım. Varmış çok yakında.
Gel burada var direkt.
Yusuf bir saniye dur lan, şu piglinlere şey atacağım.
Burada var. Burada var direkt. Burada var direkt. Burada vardı direkt de at. At at alt.
Tamam dur dur oğlum, şu piglinlere şey atıyorum al.
At at at. At hepsini at. Hepsini topla at. Topla at.
Lan niye vurdun? Lan niye vurdun?
Oğlum biz vurmuyoruz, sen vuruyorsun.
Lan ben vurmadım, yalan söylemiyorum.
Oğlum piglinler birbirine vurunca da ticaret iptal oluyor. Çınar bana atsana ya, al.
Lan biliyorum. Oğlum bunlar ne ara bu kadar güçlendi? Nerflensin biraz lan.
Oğlum normal altınları sen direkt bütün altınları at.
Tamam bekle. Onların hepsini çukura kazsana kanka, çukur kaz.
Bak ne yap söyleyeyim mi?
Kanka çukura at da çıkmasınlar.
Oğlum nasıl atayım daha? Oha bu ne?
Lan oğlum at şunları ya. Çukur kaz oğlum.
Oğlum nasıl kazayım ya? Kazmam bile yok.
Lan demir kazma vardı hani.
Aga kırılmak üzere. Bir de nasıl çukur kazsam onlar düşeceğine inanıyor musun?
Bir şey de vermiyorlar oğlum ya, yeter ya.
Altın eşya yapıp gelelim ya. Altın. Altın kaz.
6 tane altın var, tamam dur dur. Önce ben bir kendime yapayım.
Altın bot yap.
Crafting.
Altın bot yap. Burada var ya.
Tamam crafting. Tekneye oturtun lan harbi.
Dur, odunu olan var mı?
Şimdi orada direkt tekne var.
Dur dur. Ali Çınar sen gitme.
Tamam artık daha rahatım.
Sadece şey gitsin.
Attım tamam, şu altınları da atayım bir. Kurtulalım, uğraşmayalım.
Dur dur. Sakın gitme.
Oğlum bunlar niye bu kadar dolandırıcı? Ha tamam siz gidin, ben burada durayım, tamam siz gidin.
Botu bana at, botu bana at, botu bana at. Botu bana at.
Oğlum o zaman ben de sessiz kalırım.
Hayır hayır, o bot değil, o bot değil. Yüzeceğimiz bot. Pardon. Ne oldu?
Altın altın setli mi?
Vur onları sen yandan.
O bende de var ya, o bir şey.
Hayır hayır. Git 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 git.
Beyler kuvarsı koydunuz mu sandığa?
Bende kuvars yok ki, sen aldın ya kuvarsı.
Ben almadım, Çınar aldı. Çınar sen kuvarsı koydun mu? Oğlum koysanıza. Kuvarsınız yok mu?
Bende yok.
Tamam dur ben aldım bir tane. Tamam.
Hayır.
Yusuf yanıma ışınlan da sana şey atayım.
Kuvars.
Hı hı, sandığa koy.
Aç.
Dur. Al. Oğlum olsun, ne önemi var, bizim için bir önemi yok.
Uzaklaştır ya da bir uzaklaştır.
Tamam okey, yataklar kırılmadıysa bir şey yok ki.
Sandık. Sandık.
Oğlum yalnız benim çok az altınım var ya, o sıkıntı. Ya, hiç yok altınım desem daha doğru olur. Ben yok zaten. Ateş için Nether'da atabiliyorduk değil mi?
Atamıyorduk. Koyabiliyorsun. O mekaniği niye yaptılar ben hala anlamadım ya. Gazlar atıyor, biz niye atamıyoruz?
Biz gast mıyız?
Allah! Yanayım. Öldüm.
Ah! Lan ne oluyor? Hoglin ben de.
Aa dur, Ali Çınar'a ışından o şeyde. Oğlum bu ne, zombiler basmış burayı. Oha! Oğlum ne? Hayır lan! <laughs> Aa!
Hoglin'i atlattım en azından. Yusuf sandığa koydu mu şeyi?
Hı hı.
Tamam. Sandık kırılmadı diye umuyorum.
Aa, orada kuvars aldığın yer.
Evet arkadaşlar, devamı sonraki bölümde like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.